Oyunu oynamayanlar bile aşık oldu. Oyun tarihinde benim de en sevdiğim hikayeli oyunlardan biridir. The Last of Us. PlayStation Exclusive ile Live Action'a lütfen bir çentik atalım.
Ben de third person korku oyununa direkt olarak en sevdiğim oyun olan Silent Hill 2 diyeceğim.
Ben de Live Action'dan devam edeyim.
Tamamdır.
Sen izledin mi bilmiyorum ilk filmi de, Resident Evil. İlk filmi hatırlıyor musun? İnanılmaz bir oyunculuk ve yani film de çok iyiydi.
RPG Live Action'a direkt The Witcher diyeceğim. Dizisi çok güzel olmasa da mecbur onu diyeceğim.
PlayStation Exclusive ve 2020 sonrası çıkan oyun, taze bir oyun. Spider-Man 2.
Mükemmel.
Mükemmel bir oyun.
Şimdi third person PlayStation Exclusive. Ben de buraya direkt God of War Ragnarok diyorum. Mükemmel bir hikaye.
Third person ve RPG'ye çok severim bu seriyi ve en sevdiğim de oyunudur. Assassin's Creed Odyssey.
Bu sene hatta yılın oyunları arasına da giremedi ama ben direkt buraya Starfield demeyi düşünüyorum.
Korku ve 2020 sonrası çıkan bir oyun var. FC 24. Bence buraya kabul ediyorsan koyalım.
Okey, direkt ya.
Teşekkür ediyorum. Gerçek korku oyunu sözcüsü FC 24.
FC 24.